Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. bir yirmi bir Bedwars'a geldik kardeşim. Hadi hadi fırına gel, fırına fırına. Ben bu arkadaşı tanımıyorum ama umarım iyi oynuyordur. Bakalım bakalım şimdi tanımadığımız takım arkadaşlarımızla nasıl oyunlar çıkaracağız hep beraber göreceğiz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayınlarda mutlaka gelin. Bayağı eğlenceli olur canlı yayınlar. Hepinizi bekleriz. Gözlüğümü de yerine yerleştirdiğime göre hadi artık ben de merkeze doğru gidebilirim kardeşlerim. Şimdi bunu aldık, bunu aldık, şuna geldik, şunu aldık, şuna, şunu aldık, şuna, bunları aldık, gidiyoruz. Let's go. Şunu aldık. Giydik bunu da. Böyle güzel. Evet. Hmm. Harita güzel. Hadi şurayı artık yol olarak birleştirebilir miyiz? Evet. Şu süper oldu. Ha. Enteresan bir midi varmış buranın. Geliyor. Ee, iyi de oynuyorlar bunlar galiba. İkisi beraber geziyor. Arkamdan gelecek misin? Evet. Geldin. Evet. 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 Düş artık lütfen. Düşmen lazım. Sen de bir git. Sen de bir düş. Sen de bir düş. Please. Bak, rica ile düşürüyoruz oyuncuları artık iki bin yirmi dört yılında. Evet, düşmüyorlar yani arkadaşlar. Bu artık şey, yani sürpriz değil artık yani oyuncuların düşmediğini hepiniz biliyorsunuz. Oyuncuların sekmediğini hepiniz biliyorsunuz. Bu artık sürpriz değil yani. Yapacak bir şey yok. Ee, arkamdan geliyor şu anda. Duyuyorum adamın arkamdan, arkamdan geldiğini. Evet. Yardıma gel teammate'im. Koruma keskinliklerimizi basalım. Yani işte evet. Çabalayacağız. Çabalayacağız kardeşim. Çabalayacağız. Siz like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ben çabalayıp bu oyunu bir e, düzgün bir hale getirmeye çalışacağım. Siz like atıp abone olup bildirimleri açın. Siz onu yapın, ben halledeceğim. Siz merak etmeyin. Halledeceğim. Abi bak, abone olduk, like attık, bildirimleri açtık. Yani o kadar da keseceğim falan filan dedin. Göster yeteneklerini. Merhaba, neredesin? Buradayım. Ben de buradayım. Merhabalar, nereye gidiyorsunuz? Gitmeyiniz. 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 Artık bir lütfen gitmeyiniz. Evet. Ee, birileri nerede? Birileri merkezde. O birileri kim? O birileri kırmızı. Evet. Merkezde almışlar. Oradan da çıkamayayım diye mi yaptınız? Kanka şöyle bir şey var. Bu yükseltiyor kanka. Ya bu yükseltiyor kanka. Anlatabiliyor muyum? Birisi geldi. Kankicim evet, bed gitti. Kim kırdı bedim bedimizi? Sarı kırmış. Ee, benim teammate'im öldü mü? <laughs> Soru soru cümlesi değil bu. Bak bu bu artık soru cümlesi değil. Takım arkadaşım yaşıyor mu? Takım arkadaşım bayıldı mı? Bu artık soru cümlesi değil yani. Evet.
Evet kardeşim şöyle yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Evet. Diğerleri de geliyor. Durmayın. Asla boş durmayın ha. Sakın ha. Sakın. Sakın boş durmayın ha. Tamam mı? Hiç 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 boş durmayın. Asla boş durmayın. Hep gelin bana. Hep benim base'e gelin, tamam mı? Benim base zaten şey. Evet, herkes gelsin diye ben zaten yaptım bu base'i. Herkes gelsin diye biz buradayız zaten. Biz oynamayalım yani. Herkesin gelmesi için kurdum ben zaten bu base'i. Evet. Keşke bu kadar haklı olmasaydın ya. <laughs> Ama birazcık defansif oynadım mı video kötü olur. Ofansif oynadım mı herkes bize geliyor. üç takım halinde bize geldikleri zaman da ben alışkınım ya. Benim için sorun değil. Ben upgrade'lerimizi de yaptık. Bu upgrade'li, bu upgrade'li, bunlar upgrade'li, şunlar upgrade'li, tamamdır. E artık yani bizim base de şu an iyi durumda. Kırmızılar base'i terk mi etti? İkisi de bir yere çıkarken gördüm. İkisini de bir yere çıkarken gördüm abi. İkisini de bir yere çıkarken gördüm. Gördüysem ben de burayı böyle yaparım. Evet. Bizim görmemiz yetiyor abi. Bizim görmemiz yetiyor. Bazı durumlarda görmemiz yetiyor aksiyon almamız için. Şş bak hele, kaçacaksanız oynamayalım ha. Şş bak hele. Sana diyorum sana he. Sana diyorum he he sana diyorum. Gel gel. Kaçacaksan oynamayalım ha. Şş bak hele, bak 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 bak. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum bak. Şş, kaçacaksan oynamayalım bak. Kaçacaksan oynamayalım ha. Gitti mi? Gitti. Güzel. Kaçacaksan oynamayalım. Bize geliyordunuz. Keyfiniz çok yerindeydi. Ne oldu? Aa, ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım abi şimdi? İki tane kırılmayan iki tane e, takım var. Kırılmayan iki takımla birlikte kapışacağız, evet. Evet, bize geliyorlardı arkadaşlar oyunun en başında. Bilirsiniz ben bana gelinmesini pek böyle doğru karşılamıyorum. <laughs> O biz sen rakip takım değil misiniz? Niye sana gelmesinler? Gelsinler canım, o işin şakası. Ben videodayım diye öyle söylüyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Merkezi aldık zaten. Merkezde insan var mı? Yok. Gene zor bir oyun. Geldik, başlıyoruz. Hadi bakalım. E sen buraları öyle bloklarla kapladın da ne oldu ki kanka? Yani oyun bizi ta yukarı kadar zıplatıyor. Evet, bunlardan bir sürü alıyoruz. Sarı arkadaşımız da merkeze gelecek mi? Gelmeyecek mi? Benimle kapışacak mı? Kapışmayacak mı? Onu bilmiyorum. Elmasları topladı. Bunlar da defansif oynuyor. Bunlar da eh birazcık bir şeyler yapıyor. Bakacağız, göreceğiz. Ben bir ateş topu falan böyle bol bol alsam ateş toplarından. Bence mükemmel olur ya. Kılıcımı mılıcımı da bol bol alayım. Geldin mi? Ee, evet. Sekmediğin şeyden aldın sen. Sekmediğin knockback kafalıktan almışsın. Çok güzel. Helal hoş olsun kardeşim. Güzel günlerde kullan. Bence gayet mantıklı bir hamle. Geliyorlar dur, geliyorlar geliyorlar. Dur dur geliyorlar dur. Geliyorlar dur geliyorlar.
Gelmesenize be. Oba. Bol bol ender pearl alalım. Yay. Şuraya bir pearl attım. Görüşürüz. Sonra buraya bir pearl attım. Tekrardan görüşelim. Evet terakota. Boşluğa mı atladınız? Atlayın atlayın boşluğa atlayın. Atlayın atlayın boşluğa atlayın boşluğa. Atla atla sen de atla boşluğa. Evet görüşürüz. Çok seviyorsunuz siz base'inizi galiba. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Evet görüşürüz. Çok seviyorsunuz siz base'inizi galiba. Bu ne kadar bir base sevgisidir ya böyle. Bu nasıl bir base sevgisidir be kardeşim? İlk defa böyle bir base sevgisi görüyorum ben. Vay arkadaş. Bu ne kadar base'ini seven arkadaşlarmış ya bunlar. Evet evet. Evet evet. Ne oldu kanki? Bir gitmeye mi niyetlendin? Gelmeye niyetleniyordunuz. Evet kankicim. Şöyle bir şey yapalım istersen. Şöyle bir şey yapalım. Oo yapamadık, yapamıyoruz. Yapacağız. Yapmalıyız. Yapıyoruz. Ne olur basit bir maç olsun. Ben de oynayayım azıcık. Ben de oynayayım azıcık lütfen. Basit bir maç olsun ya. <laughs> Çok mu seviyorsunuz base'inizi? Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel. Kaçtın mı? Kaçtın. Öteki nerede bilmiyorum ama şuraya bir pearl atarım ben. Ondan sonra şuraya da pearl atarım. Ondan sonra şuraya da pearl attıktan sonra keyfimize bakarız artık herhalde ya. Evet keyfimize bakarız ya herhalde. Şunu şöyle yapalım. Dur kırma. Kırdım. Ee ne yapacaksın şimdi gel. Gel ne yapacaksın şimdi gel. Gel. Gel ne yapacaksın şimdi gel. Ee ne yaptın şimdi gel. Gel ustam gel. Gel ustam gel ne yaptın gel. Gel ustam gel. Gel ustam gel gel. Gel ustam gel. Gel gel gel. Hop şöyle yaptım. Ne oldu? Evet kaçtın mı? Vay vay. Bu ne korkaklıktır ya böyle. Evet şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle getirelim. Heh, sen sen sen. Evet sen. Sen sen sen. Evet sen sen sen. Sen kaçma kaçma yok kaçmak yok kaçmak yok. Kaçmak yok kaçmak yok kaçmak yok. Kaçmak yok kardeşim, bu ne kadar base sevgisidir ya böyle. Bu nasıl bir base sevgisidir kardeşim, ben bunu anlamıyorum. Of. <laughs> Bir tane maçım kolay geçsin ya. Bak bir, bir tane maçım kolay geçsin lütfen rica ediyorum ya. Tamam eyvallah oynayamıyor değilim, oynarım. Her türlü başa çıkarım. Ama gerçekten yeter ya. <laughs> Bıktık ya. Erşen abi yine ne planlıyorsun? <laughs> Yok öyle olmaz olmaz. iki yüz elli üç yüz tane daha getirin he. Yetmez mi kardeşim yani? Körlük taretleri falan da alsam iyi olur bence. Kaça alınıyor ya onlar? Körlük tareti falan da alayım ben en iyisi. Şunları bir kaldırayım abi. Körlük tareti ona alınıyor. beş altı tane de körlük tareti aldım. Tamamdır. iki tane daha pearl aldım. Abi. Abi abi. T N T'den bol bol alayım ya. T N T'den bol bol alayım. Şu aslında iron'lara ateş topu alınsa iyi olur. Ne oldu ya? Bana mı geliyorsunuz? Ateş topu falan sesi ilk defa duydum birkaç dakika içerisinde. sekiz tane aldım. Ateş toplarından da şöyle Bu kadar aldım. Sonra altın elmalardan da aldık. Bir tane de bezi dönme aldık. Birazcık da blok alalım. Yani lütfen rica ediyorum Erşen'cim. İki buçuk yıldır kapışıyorsun. He, T N T Rain. Anladım. T N T Rain oldu. O yüzden öyle oluyor şimdi. Yani bazı yerlerden ses çıkıyor. Aslında beş dakika sonra deathmatch başlayacak. Oraya gitmek mantıklı mı da? Şuradan bir atına atalım şundan. Ya atmayalım ya. Normal koşarak girelim. Koşarak girelim abi. Körlük. Rejenerasyon. Rejenerasyon. Körlük. Körlük. Evet. T N T. T N T, T N T, T N T. Her tarafa T N T. Her tarafa T N T abi. Her tarafa o T N T ile bayıldı mı? Bayıldı abi. Bayıldı, bayıldı. Sen de bayılacaksın. Sen de bayılacaksın. Sen de, sen de bekle bekle. Sen de. Sen de, sen de, sen de. Şunları kaldırıyorsun. Sonra şunları şöyle getiriyorsun. Sen de getiriyorsun, sen de getiriyorsun. Sonra şunu getirdin. Şunu kırdın. Şunu kırdın. Kırdın, kırdın, kırdın. Oh be. Dünya varmış. Evet. Körlük var. Körlük var şu anda. Evet. Aynı zamanda rejenerasyonum da var. Nereye gidiyorsun? Birazcık kolay bir maç olsun. Lütfen rica ediyorum ya. on sekiz kill. Ya böyle bir maç özeti olabilir mi ya? on sekiz kill. üç bedi de ben kırmışım. beş tane de eliminated'ımız varmış. Kardeşim azıcık bir takım arkadaşım iyi oynasın ya. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Canlı yayınlara da mutlaka gelin.